Rüyada türbe görmek. Rüyalar bilinçaltımızın derinliklerinden gelen ve bazen gündelik hayatta fark etmediğimiz duyguları, düşünceleri ve deneyimleri yansıtan gizemli bir yolculuktur. Rüyada türbe görmek birçok insan için derin anlamlar taşır ve bu tür rüyaların yorumları rüyayı gören kişinin yaşam durumu, ruh hali ve içinde bulunduğu koşullara bağlı olarak değişebilir. Türbeler genellikle ölen insanların anısını yaşatmak amacıyla inşa edilen yapılar olarak bilinir. Yani rüyada türbe görmek genellikle hayatın geçiciliği, kayıplar, anılar ve ruhsal arayışlarla ilişkilendirilebilir. Türbe görmek kişinin ruhsal bir yolculuğa çıkmakta olduğu ya da geçmişle yüzleşmesi gereken konuları gündeme getirebilir. Bu rüya aynı zamanda manevi bir sorgulama ve derin düşüncelere dalma döneminin habercisi olabilir. Türbeler kaybı simgeler. Rüyada türbe görmek kişinin geçmişte yaşadığı kayıplarla yüzleşmesi gerektiği anlamına gelebilir. Bu kayıplar fiziksel bir kayıp olabileceği gibi duygusal bir kayıp ya da bir ilişki de olabilir. Türbeler aynı zamanda manevi bir derinlik ve inanç simgesidir. Rüyada türbe görmek kişinin manevi yönünü sorgulaması ya da ruhsal bir arayış içinde olduğunu gösterebilir. Bu tür rüyalar kişinin ruhsal gelişim sürecinde önemli bir adım atması gerektiğini ifade edebilir. Türbeler geçmişle bağlantılıdır. Rüyada türbe görmek kişinin geçmişiyle yüzleşmesi ya da geçmişteki olayların etkilerini düşünmesi gerektiğini gösterebilir. Bu özellikle geçmişte çözülmemiş duygusal meseleler varsa daha da önemlidir. Eğer rüyada görülen türbe güzel ve bakımlıysa bu rüya genellikle olumlu bir anlama gelir. Kişinin manevi olarak huzura kavuşacağı, geçmişteki kayıplarla barışacağı ve ruhsal anlamda bir rahatlama yaşayacağı şeklinde yorumlanabilir. Yıkık ve terk edilmiş bir türbe genellikle olumsuz duyguları, kayıpları temsil eder. Kişinin geçmişteki yaralarını tam olarak iyileştiremediğini ve bazı duygusal yüklerle başa çıkmakta zorlandığını gösterir. Bu rüya kişiye geçmişle yüzleşmesi gerektiğini hatırlatabilir. Rüyada bir türbeye ziyarette bulunmak, kişinin ruhsal bir yolculuğa çıktığını ve manevi olarak kendini geliştirme çabasında olduğunu gösterir. Bu tür rüyalar kişinin içsel huzur arayışında olduğunu ifade edebilir. Rüyada türbe görmek genellikle kişinin mevcut duygusal durumu ile bağlantılıdır.
Bu tür rüyalar kişinin hissettiği kaygı, üzüntü ya da huzursuzluk gibi duyguları yansıtabilir. Rüyayı gören kişinin ruh hali türbenin durumu ile doğrudan ilişkilidir. Eğer kişi rüyasında türbe görürken kaygı ve üzüntü hissediyorsa bu durum kişinin içsel çatışmalarını ve duygusal zorluklarını yansıtıyor olabilir. Bu tür rüyalar kişinin geçmişte yaşadığı olayların etkisinde kalmış olabileceğine işaret eder. Rüyada türbe görmek aynı zamanda huzur ve rahatlama duygusunu da sembolize edebilir. Eğer rüya esnasında bir kişi huzur bulmuşsa bu kişinin içsel sorunlarıyla yüzleşip rahatladığını gösterir. Rüyada türbe görmek kişiden kişiye değişen bireysel bir anlam taşır. Rüyanın bağlamı, kişinin hayatındaki olaylar ve ruh hali rüyanın anlamını etkiler. Bu nedenle rüyayı gören kişinin durumu rüyanın yorumu açısından önemlidir. Eğer bir kişi geçmişte kaybettiği birini hatırlayarak rüyasında türbe görüyorsa, bu durum geçmişle barışma arzusunu ifade eder. Kişi kayıplarının acısını hafifletmek ve geçmişle yüzleşmek istiyor olabilir. Rüyada türbe görmek kişinin ruhsal gelişim arayışında olduğunu ve manevi olarak kendini besleme isteğini de ifade edebilir. Bu tür rüyalar kişinin kendine dönmesi, meditasyon yapması ya da manevi pratiklere yönelmesi, ibadet etmesi gerektiğini işaret edebilir. Rüyada türbe görmek aynı zamanda düşünsel bir sorgulama sürecini de simgeler. Kişi rüyasında türbe gördüğünde hayatındaki anlam arayışını ve varoluşsal soruları sorgulama ihtiyacını hissedebilir. Bu bağlamda rüyada türbe görmek kişinin yaşam felsefesini, değerlerini ve inançlarını gözden geçirme sürecinde olduğunu gösterir. Türbe görmek kişinin varoluşsal sorgulamalar yapması gerektiğini de ifade edebilir. Bu rüya kişinin hayatındaki amaçları, hedefleri ve hayalleri üzerine düşünmesine teşvik eder. Rüyada türbe görmek aynı zamanda manevi bir yolculuğun başlangıcını da simgeleyebilir. Kişi ruhsal bir yolculuğa çıkmak ve kendi içsel dünyasında keşif yapmak ve manevi deneyimler yaşamak istiyor olabilir. Rüyada türbe görmek derin ve çok katmanlı bir anlam taşır. Bu rüya kayıplar, geçmişle yüzleşme, ruhsal arayışlar veya manevi gelişim gibi temaları barındırır. Her ne kadar rüyaların yorumlanması kişisel bir deneyim de olsa, türbe görmek genellikle kişinin içsel durumunu ve ruhsal ihtiyaçlarını yansıtan önemli bir semboldür.
Unutmamalıdır ki rüyaların anlamları bireysel deneyimlere dayalıdır. Rüyayı gören kişinin hayatındaki olaylar, hissettikleri ve ruh hali rüyanın anlamını etkiler. Dolayısıyla rüyada türbe görmek her birey için farklı bir mesaj taşıyabilir. Bu mesajı anlamak kişinin kendi içsel yolculuğuna bağlıdır.